Herkese merhabalar. Bugün Drag Queen'in basketbol oynayışını izleyeceksiniz. O zaman başlıyoruz. Aa, düşüyordu. Sürtük o topu getir çabuk. Koş sürtük. Ay, bu şaptal. Girl. Sürtük. İyi izleyin. Yeah. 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 Lanet olsun diyeceğim. Hep beraber. Yapalım. Burada boku çık. Yeter artık. Artık atacağım izle. Sıkıldım dostum. Bu oyun çok sıkıcı. Bu oyun çok sıkıcı. Domuz gibi terledim. Evet. Bu top bozuk. Bu topta bir şey var. Geldiğimden beri bir tane bile atamadım dostum. Ay. Buraya gel sürtük. Şey var. Vallahi gidiyor. Buraya gel. Çok güzel. Yeter. Gerçekten. Yaşasın. Kapanışı yapıyoruz. Bugünkü mağlubiyet atışını yapacağım.
Bir de zıplayarak. 5 dakikada bir kere atabildim. Dostum, bu ne, topuklu ayakkabıyla oynanmıyormuş. Evet. Material girl. Evet, son atış ve videoyu bitiriyorum. Hani sensin, kapat şu videoyu. Material girl. Bu oyununda olsun.